Konuşmama geçeceğim. Sıkıcı olmadan da bitireceğim. Söz veriyorum size. Efendiler, hatırlarsınız, hatırlarsanız İngilizler Merzifon ve sonrasında Samsun'u boşaltmışlardı. Bu sebeple Ferit Paşa hükümetinin düşmesi üzerine Sivas halkı Fener alayı yaptı, tezahüratlar yapıldı. Bir takım nutuklar verildi. Bu sırada halk da kahrolsun işgal diye bağırdı. Sivas'ta yayınlanan İrade-i Milliye gazetesi bu olayı olduğu gibi yazdı. İçişleri Bakanı Damat Şerif Paşa bu gazetenin haberine atıfta bulunarak Sivas Valiliğine yaptığı bir bildiride kahrolsun işgal gibi yazılar hükümetin şimdiki siyasetine uygun değildir diyordu. Yani şöyle söyleyeyim ben size, yüz senedir aynı şeyi yaşıyoruz. Ama ne gariptir ki bu insanların karşısına bir tane öğretmen, pardon, gazi öğretmen Mustafa Kemal Atatürk çıktı. Bizler, beni tanıyanlar bilirler, benim ofisime gelenler bilirler bunu. Ofisime girdiğim anda karşımda Gazi Mustafa Kemal Atatürk vardır. Her gün aynı heyecanla kendisine bakarım.